Vallahi arkadaşlar baştan söyleyeyim, top sizde. Çünkü çok kalabalık bir kadroyuz bugün. Doğal olarak böyle itiş kakış ve kalabalık kadroda komut vermek de çok zor oluyor. O yüzden <laughs> oyunculuk performansınıza güveniyor ve ona sığınıyorum.
Ben bu şartlarda evlenemem ya. Ben bu şartlarda evlenemem.
Elçin, sen de top, en büyük itiraz ve abiyle beraber. Gelinin annesi ve gelinin dayısısınız.
Beyefendi ne olur yalvarırım Allah rızası için.
Lan düzgün anlatsana insanlara. Kumar borçlarını anlatsana.
Damadın ablası.
Nasılsınız?
Ve bugünkü konuk oyuncularımız Serdar ve Sinem. Ay niye karıştırıyorum? Simel. Tamam, özür dilerim. Bugün misafir oyuncularımız bize yardım ediyorlar.
Problem neyse biz çözelim yani, eğer çözebileceğimiz bir şeyse.
Misafirlerimizi de onlar ikna ettiler. Sonunda onlar artık işitecekler, ne işiteceklerse bilmiyorum.
Alo, sana bir işim düştü ya. Ya abi bizim bizde beraber çalışan bir ablamız var, çok sevdiğimiz ablamız da oğlunu evlendirecek. Oğlu da sana hayran. Ya dedim ben bir şansımı deneyeyim. İstanbul'daysa dedim beni kırmaz gelir. Hani senin de nikah şahidi görmek istediler. Abla da söyledi bana. Ya dedim bir ileteyim, eğer İstanbul'daysa beni kırmaz dedim. Beşiktaş'ta. Evet evet. Tamam. Hadi hoşça kal. Bay bay. Sağ ol. Sağ olasın, hoşça kal.
Ben yerime geçiyorum. Nikahımız hayırlı uğurlu olsun. Eğer zaten biraz abartırsak sizi evlendiririz artık, ben bilmiyorum. Ne olur ne olur bitiyor. Evet, öyle bir yerde sokacağım ki çünkü ablayı, anneyi. Gecikirsem bilemiyorum. İmzayı attınız attınız. Hadi kolay gelsin.
Abi vallahi var ya, damatlık çok yakıştı sana.
Ferman Toprak 5 kişilik dev arkadaş kadrosuyla arzı endam etti arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Hazır olun. Evet, gelin, kaynana, damat, görümce, kayınço, tüm akrabalar hazır merkez. Nikah salonumuza girdi Ferman. Karşılayın arkadaşlar. Karşılayın hemen. Altın takacak mı ben onu çok merak ediyorum. Altın fiyatları da uçtu gitti valla. Hem de hiç tanımadığı birinin nikahı sonuçta yani. Bilmiyorum. Bakalım.
Demet Hanım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Evet, önlerden bir yere oturmasını sağlayın.
Biz şöyle ön öne geçelim de ortaya.
Merhaba. Merhaba.
Oturun oraya. Evet tamam. Tam nikah masasının karşısı çok güzel yer orası. Vallahi koltuklarla da uyum içinde gömlek falan. Evet bir hal hatır sor Tuğçe. Bir nasılsınız de. Boş bırakmayın çok Ferman'ı.
Nasılsınız?
Ağır misafiriniz.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Çok heyecanlı var sizi geleceğiniz için. Dünden beri uyuyamadım.
Vallahi bütün işini gücünü bıraktı Ferman Bey.
Geleceksiniz diye.
Vallahi.
Evet hadi müziği verelim. Hayatı tesbih yapıp sallayalım arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyelim misafirimizi.
İyi çok şükür. Aha.
Evet şimdilik keyif yerinde. Tamam güzel. Ferman'ın da keyfi yerinde tamamdır.
Bu kadar korkacağını herhalde hiç bilmiyor ha.
Güzel gelinle yakışıklı damat. Hadi bakalım yavaş yavaş nikah masasına gelin artık.
Hiçbiri de bu kadar yürümüyor şu anda. Değil mi?
Başlıyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyorum sizden çiftimiz için. İyice köpürtelim.
Bravo. Bahadır'ıma bak ya.
Bahadır, senin şu kalça kıvırtmalı dansın var ya, şimdi ondan istiyorum. Hafif ama. Hafif, çok o kadar da heyecanlısın, damatsın yani. Çok abartma. Allah kahretmesin Bahadır. Çok fazla sallama öyle kalçanı. Damatsın sen ya.
Bu kitle seni hiçbir yerde bırakmaz baba. Bu kitle diyorum seni hiçbir yerde bırakmaz.
Aa, kaptırdı Bahadır, bakar mısın? Evet. Tatlı tatlı sen şimdi uyar onları. Nikah memuru gelecek, ayıp artık, oturun de Tuğçe.
Ya memuru gelecek çocuklar.
Dilan Bahadır. Nikah memuru gelince ciddileşin aniden.
Bravo.
Evet, belediye başkanının verdiği yetkilerle donatılmış nikah memurumuz girsin artık sahneye.
Bunları kayıt altına alsaydık.
Evet, merak etme Serdar'cığım, hepsi kayıt altında onların, merak etme.
He. Bakarsın ya.
Evet, bu şakadan sonra nikah müzikleri İrem Derici'den değil Ferman Toprak'tan çalınacak. Bak demedi demeyin. Güzel oldu bu bence. Evet Bahadır'cığım, severek izliyoruz. Saygılar abi, selamı versene Ferman'a şöyle bir. Bahadır.
Evet, ciddi şimdi, ciddi.
Sayın Demirel ve Efe aileleri ve bu iki güzide ailemizin çok değerli konukları Dilan ile Bahadır'ın nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Evet. Ferman'ın da bir şeyleri alkışlayası varmış. Hiç bitsin istemedi alkış bak.
Nikah şahitlerimi anons ediyorum. Sayın Serdar Seki, buyurun efendim. Sayın Ferman Toprak.
Evet, nikah şahitlerimiz, işbirlikçimiz ve Ferman. Evet, artık dönüşü olmayan bir yola giriyorsun Ferman.
Dileğim gerçekleşti abi.
Şimdiden geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Değerli şahitlerimiz, sizler de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ ol.
Kıyalım şu imkansız aşkın nikahını, hadi bakalım.
Evet, başlayalım nikahımızı artık, değil mi? Hanımefendi, adınız, soyadınız,
Dilan. Dilan Demirel.
anne adınız,
Elçin.
baba adınız, teşekkür ediyorum.
Ahmet. Teşekkür ederim.
Beyefendi, adınız, soyadınız,
Bahadır Efe.
anne adınız,
Yasin.
Mikrofonu yiyeceksin Bahadır, yavaş.
teşekkür ederim. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarımızın, benim ve de resmi şahitlerimizin huzurunda
Evet, Dilan'ın annesi, dayısı ve yengesi. Sıra sizde. Hazırsanız girin içeri.
sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Dilan Demirel, kendi isteğini arzunla, hiçbir baskı altında kalmadan, hür ve özgür iradenle, sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi
Lebip Elçin ilk sen. Gelin evet dedikten sonra açın kapıyı, dalın girin nikah salonundan içeri.
eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, şimdi girelim.
Bravo, bravo.
Dilan!
Sevgili Bahadır Efe, kendi isteğini arzunla ne oluyor?
Dilan! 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 Memur.
Evet, pardon memur bey deyip konuya gir Elçin.
Memur Bey pardon.
Pardon memur bey de.
Dilan lütfen anne.
Evet arkadaşlar, yavaş, sakin sakin. Yavaş yavaş yükselteceğiz tansiyonu. Birdenbire bağırmayın.
Dilan.
Dayıcığım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ama niye, neden?
Pek hoş gelmediler vallahi.
Annem ne olur. Güzel evladım.
Beyefendi lütfen müdahale etmeyin. Resmi bir nikah ediyoruz.
Bu kadına yazık değil mi Dilan? De.
Dilan, bu kadına acımıyor musun?
Sevgili Bahadır Efe, size soruyorum.
Ya niye böyle yapıyorsun? Ne acıması? Çok sevindim annem geldiğine.
Hanımefendi rica edeceğim.
Anneciğim.
Dilan Hanım oturur musunuz lütfen? Lütfen müdahale etmeyin.
Beyefendi ne olur siz yardım.
Kendisi arzumla hiçbir baskı altında.
Dilan kalk şuradan.
Elçin sen de Ferman'a gidip şahit olmaması için yalvar.
Misafirlerime dayı ya. Hoş geldin.
Beyefendi ne olur yalvarırım Allah rızası.
Niye bunu bana yapıyorsunuz de Dilan.
Beyefendi ne olur.
Ya gelirseniz bunu yapmayacağınızı söylemiştiniz anne.
Niye bu mutlu günümde?
Niye bunu yapıyorsunuz? Rezil oluyorum şu anda anne ya.
Evladım 2 saniye beyefendi 2 saniye müsaade edin. Sadece 2
Anlıyorum fakat hanımefendiciğim.
Ama kendi rızası.
Evet, Ferman'ın dudaklar bükülmeye başladı ve anlam vermeye çalışıyor şimdi bunlar ne oluyor diye.
Abi nedir problem ben anlamadım.
Bakın sizin de evladınız var. 2 saniye.
Anlıyorum fakat nasıl karar vermişler, lütfen rica ediyorum akdimizi bitirelim.
Dayı.
Yoksa müdahale ettirmek zorunda kalacağım lütfen diyorum efendim.
Beyefendi.
Lütfen.
Ya kusura bakmayın. Hayır biz bunu yapacağız. Şu anda evleniyoruz yani.
Evet Elçin sen Ferman'a yüklenmeye devam et biraz daha.
Beyefendi Allah rızası için arkadaşlar şahitliği kabul etmiyoruz değil mi? Lütfen yalvarırım.
Ya annem.
Ya öyle bir şey
Buna rızamız olmadığını biliyordunuz beyefendi.
nasıl yapacağız ki? Sonuçta reşit yani.
Beyefendi Allah rızası için ya.
Buna rızamız yok.
Bak gençler birbirlerini sevmiş.
Allah Allah.
İkisi de kabul etmiş.
Kusura bakma ya sen de ben hiç bilmiyordum böyle bir şey olacağını.
Beyefendi. Beyefendi lütfen Allah rızası için ne olur biriniz yardım edin yalvarırım.
Güzel bir işe adım attılar. İki döküyorlar bir şey yani.
Yani.
Beyefendi
Hani neden istemiyorsunuz onu?
ben uygun görmüyorum. Allah rızası için ne olur kabul etmeyin.
Tamam Elçin sen şimdi biraz geri çekil, biraz Lebip konuşsun Ferman'la.
Tanıdım ben sizi. Gözünüzü seveyim konuşun şunlarla.
Dayı sen şey yapıyorsun.
Dayı deyip durma bana.
Beyefendi lütfen beyefendiyi alalım yoksa müdahale ettirmek zorunda kalacağım yani rica edeceğim.
Ferman abi sizi tanıdım. Gözünü seveyim konuşun. İmza atma buna.
Babacığım bunlar karar vermişler.
Babacığım atma lütfen.
Ya dayı ben size gelecekseniz
Rica edeceğim.
Evet güvenliği çağıralım.
izlemeye gelin böyle yapıyorsunuz.
Yardım isteyin Tuğçe, güvenlik çağırın.
Bir şey ayarladık misafirlerimiz geldi.
Dilancığım otur yavrum sen.
Dilan haram zehir zıkkım olsun sana.
Abi bir dakika.
Rica edeceğim lütfen beyefendi.
Lütfen şuraya sen oturur musun?
Kardeşim Allah rızası için.
Ne olur.
Abi ne?
Bakın ben bu adamın ne olduğunu
Hanımefendiciğim lütfen müdahale etmek zorunda.
Lütfen rica ediyorum bakın.
Ferman abi.
Kumarbaz de bu adam, kumarbaz de Lebip Ferman'a. Evi, arabayı satıyor, bütün Barcelona maçına yatırıyor bütün parayı de.
Güvenlik.
Ferman abi.
Güvenlik.
Kumarbaz bu herif. Gözünü seveyim bak bunun şahit olma.
Beyefendi.
Dayı ne alakası var?
Kumarbazsın.
Kumarbaz falan değil dayıcım ya.
İnsanları kandırma.
Güvenlik gelir mi? Güvenliği alalım.
Lütfen rica
Evet, güvenlik gelip Lebip'i alsın.
Ne zaman gördün kumarımı? Allah'ını seversen. Bu kadar insanın karşısında.
Güvenlik bakar mısınız? Müdahale edin lütfen. Hanımefendiyi, beyefendiyi lütfen dışarıya alalım.
Güvenlikçi arkadaşlar, Lebip'e dışarıda bir çay ısmarlayın. Çayı bitince tekrar gelsin. Önce bir alın dışarı.
Ya ama çıkmasınlar böyle de olmaz ama.
Dilan.
Senin ailen yok artık diye bağır Lebip.
Senin ailen yok artık.
Dayı ben sana çıkma dedim buradan çıkma dedim ben ya.
Senin ailen yok.
Ya dayımı almayın ama ne yapıyorsunuz? Ben nasıl evleneceğim şimdi ya?
Dayımı almayın, ben nasıl evleneceğim?
Allah'ım ne olur sen yardım et.
Elçin, Elçin, şu an ağlama krizine girmelisin hemen şimdi. Asıl şimdi evet.
Hayır, her şey de üst üste mi gelir abi? Ben anlamadım.
Evet Elçin, sen bir kere daha Ferman'a gidip arıza çıkar. İyice artık aklı gitsin. İyice ısrarcı ol yani.
Ondan sonra olayın aslını mı öğrensin?
Allah rızası sizle konuş. 5 dakika ne olur, 5 dakika müsaade.
Nedir olayın aslı nedir yani?
Anne niye Ferman diye söylüyorsun ya?
Bakın beyefendi, onlar şahit diye evladım dinlemiyorsun. Ölmemi mi istiyorsun güzel evladım, Allah rızası.
Anne Allah korusun.
Evet Elçin. Bahadır için şeyde bu adam meymenetsizin teki de.
Bu adamın suratında meymenet yok. Yapmayın, bakmayın bunun böyle iyi bir insan olduğunu.
Ama o da insan, niye öyle düşünüyorsunuz ki yani?
Allah rızası.
Hayır, problem nedir yani, onu anlatırsanız.
Memur Bey lütfen rica edeceğim. Lütfen kıyalım şu nikahı.
Ben devam ediyorum lütfen hanımefendi. Yoksa size dışarı aldırmak zorunda.
Lebip sen de çayını içtiysen tekrar gir artık içeri.
Allah rızası için diyorum.
Ya
Abi ikna edelim de.
Güvenliği alır mısınız lütfen? Güvenliği.
Abi yok, ben de hiç böyle bir şey söylemediler bana.
Bir anne olarak oturun. Mutluluğunu paylaşın. Dayı olarak.
Evet Bahadır. Sen borç aldığın paradan bahset biraz. Anlat yani sana niye böyle diyorlar. Kendini aklamaya çalış.
1750 lira gibi bir şey almıştım. Dilan'dan aldım. Hani bu zamanlarda biliyorsun kızdan da erkekten de hani para paylaşım şeyi olmuyor. 750'sini verdim ben annesine aslında. Geri kalan 1000 lirayı da
Para mı mevzu yani?
Verin ben vereyim.
takı.
Ben vereyim ne kalırsa.
<laughs> Lebip sen araya girip kumar borçlarını sor.
Para mı mevzu yani?
Törenimden sonra şey yapacaktım ama.
Lan düzgün anlatsana insanlara. Kumar borçlarını anlatsana.
Benim problem bir şey söyleyeceğim.
Kumar borcu değil o.
İşin yok, gücün yok, anlatsana.
Problem neyse çözelim.
Bizde para çok, biz hallederiz de.
Hayır, problem neyse biz çözelim yani, eğer çözebileceğimiz bir şeyse.
Bir daha
Sıkıntı paraysa parayı çözeriz. Parada problem yok.
Aynen öyle. Para mı problem yani?
Paradan dolayı diyor. Kumar oynuyor diyorlar da kumar oynamıyorum ben abi.
Soralım ama o da başka bir şey diyor.
Bahadır asla kumar oynamıyor. Yani o at yarışı falan hani oynamış, loto oynamıştı bir kez. Onu diyorsun ha dayı ama ya.
Yani baktığınız zaman.
Loto ne ki ya dayı?
Evet Dilancığım.
Evet artık tansiyonu yükseltelim. Lebip ablamı alıyorum gidiyorum ama sen bir daha bizim evden içeri giremeyeceksin de.
Ablamı alıyorum. Senin ne anan, ne dayın, ne akraban var.
Ya dayı!
Ne hali varsa gör lan.
Evet Elçin sen de giderken baygınlık geçireceksin şimdi. Gerçi geçiriyorsun başından beri ama şimdi daha da geçir.
Yazıklar olsun.
Ben bu şartlarda evlenemem ya. Ben bu şartlarda evlenemem. Anne! Ben bu şartlarda evlenemem ya.
Dilan anneciğim diye koş arkalarından.
Ben bir abi şuna bir müdahale edeyim ya.
Anneciğim. Açılın.
Evet kalktı evet. Ferman'ı oturduğu yerden kaldırdık, bravo. Devam arkadaşlar.
Bahadır ambulansı çağır.
Gidiyor gidiyor Ferman gidiyor mu?
Çıkarmayın sakın. Ha. Evet.
Anne!
Çıkmasın dışarı, kaçırmayın.
Hayır yok.
Arayın, arayın, ambulans arayın.
Kafasını kaldırın.
Ayağını kaldır, ayağını, ayağını.
Dilan, ağlama sırası sende şimdi. Annen çok fena oldu.
Aradınız mı?
Anne! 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 Sakin, sakin, sakin.
Dilan yavrum neredesin diye bağır Elçin.
Dilan! Bu mevzu ne abi böyle ya? Bahadır, bu mevzu ne abi böyle bu kadar büyüyor?
Abi ben dediğim gibi büyük bir şey yok aslında.
Adamı getirdik, rezil olduk abi.
Serdar abi. Abi vallahi kusuruma bakmayın.
Evet, sakin.
Ufacık bir para bir şeyden dolayı böyle oldu ya.
Abi çözülür onlar da yani nasıl?
Bahadır, senle evlenmeden buradan çıkmıyorum de Dilan'a. Birden değiş. Birden sinirlen. Bu nikah kıyılacak de.
Dayı ya. Dilan. Dilan buradan evlenmeden çıkmayacağım ben de. Dilan.
Seni var ya.
Seviyorum seni Dilan.
Seni var ya geberteceğim seni.
Hiç kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse bir şey yapamaz.
Evet, bu nikah kıyılacak bugün.
Tamam ya, yeter ya. Bu nikah kıyılacak abi bugün.
Evet Serdar. Biz bu işi çözelim de.
Ya abi şu araya girelim de çözelim şu işi. Yani hani çözelim en azından bu neyse.
Kumarbaz Ferman abi.
Ben ödedim borcumu.
Çok borcu var Ferman abi. Senin neyini ödeyeceğim Ferman abi? 100 bin liradan fazla borcu var. Bu kumarbazın teki abi. İşi yok, gücü yok. Yanlış söylemiyorum. Yemin ederim Ferman abi bak işi yok, işi yok, gücü yok diyorum. Mutsuz olacaklar bunlar. Bak bu kız üniversiteyi bitirdi.
Boş ver abi onları Allah'ını seversen. Tamam dayı sen şey yapma. Ferman abi kurban olayım gel.
Ferman'a bırakın olayı şimdi, bakalım ne yapacak.
Serdar abi.
Dayı deyip durma bana.
Anlatıyorsunuz Ferman Bey'in yanında bizi rezil ettiniz ya.
Yalan söylüyorsunuz insanlara.
Hayır, olayın aslını bir söylerseniz. Hani Ferman Bey de biz de hani bir girelim araya.
100 bin liradan fazla.
Damadın babası girip ben Bahadır'a kefilim desin.
Ben biliyorum babası.
Damadın babası.
Ama yapmayın bakın ben...
Ne yapacaksın?
Babası burada.
Kumar borcunu mu ödeyeceksin?
Babası burada yani.
Ben her türlü evladımın arkasındayım. Gerekirse tabii ki ödeyeceğim. Ne demek bu? Bu çocuklar izdivaç yapmaya karar vermişler.
Onlar...
Bunu bu şekilde sabote etmeye ne hakkınız var?
Evet.
Sabote falan değil.
Biz buna onay vermemiştik.
Biz buna onay vermediğimizi size 50 kere söyledik.
Ama bizim irademizin dışında...
Ama gençler birbirini seviyor.
Bakın bu çocuk, Bu herif kumarbazın teki. Ferman abi, bu herifin 100 bin liradan fazla kumar borcu var.
Neyse biz de çözeriz, yaparız.
Senden ricam Allah'ını seversen sen buna şahit olma bari.
Kardeşim sizi çağırıyorlar.
Olacak iş mi yani burada?
Ferman abi.
Söyledim söyledim 100 bin lira.
Para mı mevzu? Tamam parayı çözeriz ya.
Neyini çözeceksiniz abicim?
Çözme paraysa
Ya kumar hastalığı var.
Hayır, önemli olan babacığım ya.
Hadi bugün ödediniz, yarın ne yapacak bu?
Yok öyle bir şey.
Tamam biz ona desteğiz hacı. Şey yok, sıkıntı yok yani.
Nereden kumar borcu varmış? Kim diyor onu?
Evet, giderek yalnız kızardı yüzü Ferman'ın.
Gençler birbirini sevmiş. Öyle değil mi abi?
Hizmetçilik yaptım onu Için sen biliyor musun?
Evleniyorlar.
Ama birbirlerini çok seviyorlar.
Ya var abicim de işi yok, gücü yok.
Da iyi bir
Kumarbaz diyorum herif. Üniversiteyi bitirdi bu kız yeni.
Müzik şirketinde çalışıyor.
Ben sadece birini sevdim de Dilan. Benim suçum ne de?
Bunu annene yapma.
Dayı ben ne yaptım? Ben sadece birini sevdim ya.
Ay yazık üzüldü habire. Sakallarını.
Ne yaptım ben?
Allah'ım. İlk sen. Ferman Bey bir şey yapın de ilk sen.
Aynı şey olacaksa.
Tamam Allah aşkına Ferman Bey bir şey söyleyin, bir orta yolu bulalım. Allah'ın
Nikah memuru olaya müdahale etsin artık. Geç bile kaldı bence.
Değerli konuklar.
Hadi izin verin de bakın.
Lütfen devamında nikahım var. Diğer konuklarımızı dışarıda bekletiyoruz. Lütfen Nikahı edelim efendim.
Rızanız var mı baba? Hani siz de güzellikle birbirlerini sevmiş gençler ya. Ama yapmayın böyle ya. Lütfen.
Şu imzayı atalım bitsin bu işte Bahadır.
Ne yapacak?
Geldi lan. Kıyılacak bu nikah.
Hayır, annesiyle konuşalım o zaman.
Bu nikah kıyılacak. Kıyılmadan gidilmeyecek. Nikah kıyalım. Ondan sonra çıkalım, neye konuşacaksa konuşsun abi.
100 bin lira diyorlar. Ben nereden bulayım 100 bin lirayı?
Abi 100 bin lira diyor. 100 bin lira benim cürümüm ne? 100 bin lira nasıl ben şey yapayım ya?
Senin var mı öyle borcun?
Ya bir 750 lira şeyi var. 750'sini zaten verdim. 1000 lirasını zaten takı töreninden sonra vereceğim diyorum ya.
Ya tamam, para burada şimdi konuşulmaz da.
Cavit. Baştan alıyoruz nikahı. <laughs> Nikahı baştan alıyoruz. Her şeyi restart yapıyoruz de.
At yarışı diyor. Aha yüzü burada kızın. At yarışı. Ha. At yarışı diyor, kızın yüzü burada. Bir kere ganyan oynadı.
Abi siz ondan sonra çözün biz de değil mi? Üzerimize ne düşüyorsa konuşalım yapalım.
Lütfen sakin olun. Yani bunların
Evet Cavit Ferman'a bir pas at.
değil mi Ferman Bey, haksız mıyım?
Ya reşit olmuşlar, birbirlerini seviyorlar. Para
Yapmayın Allah'ınızı severseniz yapmayın.
<laughs> Maşallah Lebip en az bir kova gözyaşı döktü bu şakada, helal olsun yani.
Sen yaşadın mı?
Hem ağlamalı hem bağırmalı.
Diğer dışarıda bekleyen nikahlar var. Onlar bekliyorlar. Lütfen şu akdimizi bitirelim yoksa nikah akdinizi feshetmek zorunda kalacağım. Hiç kimse için hoş olmayacak efendim. Evet. Değerli konuklarımız.
Abi kurban olayım. Kusuruma bakmayın kurban olayım ya. Saygısızlık oldu size de.
Abi.
Özür dileriz abi.
Nikah şahitlerimiz Serdar Zeki Bey ve Ferman Toprak Bey.
Allah Allah.
Sizlere tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Abi şahitlik uygun olur mu böyle bilmiyorum ki şimdi ne yapacak? Ne yapsak?
Anne ve baba adınız.
Ağlayarak Dilan, ağlayarak bu cevaplar.
Ahmet.
Teşekkür ederim. Beyefendi adınız soyadınız.
Abi
Anne ve baba adınız.
Faik Yasin.
Teşekkürler. Beşiktaş Belediyesi evlendirme dairemizi yapmış olduğunuz başvurunuz.
İncelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de
Ferman'ın gözleri kapıya <laughs> bakıyor, bitse de gitsek der gibi, evet. Çok sıkıldı yazık.
istiyorum. Sevgili Dilan, kendi isteğinle arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iradenle sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Bekle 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 Dilan. Ve bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum Bahadır ya. Ben nasıl evleneyim bu şartı?
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben annemi nasıl böyle bırakayım?
Bahadır sen de sinirlen artık.
Sizin yüz... Vallahi var ya, yemin ediyorum senin dayı senin yüzünden oldu. Ne diyorsun lan sen? Ha? Geldin kızın aklını çeldin burada.
Yok artık bu iş çığırından çıktı.
Geldiniz burada kızın aklını çeldiniz ya.
Evet. Daha Bahadır, Bahadır gir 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 Bahadır artık iyice olayların içine.
Bak var ya dayı de büyüğümsün diye bir şey yok. Bırak. Bırak. Bırak beni. Benim arıyor oğlum. Bırak. Gel bak.
Oğlum sen bir bırak ya, sen ne yapıyorsun?
Bahadır sen bir şey yapmayacaksın.
Hadi abi. Bu...
Ferman abi geldi kızın aklını karıştırdı ya.
Olmaz evladım böyle şey, ne yapıyorsun?
Değil mi? Sen de Bahadır'a birazcık giriş.
Kimsiniz lan?
Terbiyesizleşme.
Siz kimsiniz?
Ben temizlik yaparak büyüttüm o çocuğu.
Kıyılacak bu nikah. Ben bu kızı seviyorum, tamam mı? Gel. Otur, otur, otur Dilan otur.
Bağırma kızıma. Parçalarım vallahi.
Tamam sen sakin ol tamam. Kimse bir şey yapmıyor.
Lütfen daha sakin. Lütfen buyurun efendim.
Ne yapacağız abi? Ben ne bileyim abi.
Dilan Hanım.
Ulan Sibel. Abi ne yapmamız gerekiyor? Bir söyleyin ki. Hilal yani...
Dilan Hanım.
Bir daha oturun masaya, ben siz masadayken geleceğim.
Serdar abi. Serdar abi kurban olayım, kusuruma bakmayın.
Abi ama yok diyor şimdi, ben ne yapayım?
Kusuruma bakma Ferman abi.
Değerli şahitlerimiz lütfen
Hani evlenmek
Allah'ını seversen.
yerinizi bitirelim efendim. Lütfen diyorum.
Oturduk, oturduk, oturduk hadi. Oturduk tamam Dilan.
Efendim bir kez daha soracağım.
Hadi.
Aksi takdirde nikah akdini feshetmek zorunda kalacağım. Lütfen efendim.
Başkanım.
Ferman'ın bakışları kameraları çatlatacak, bak söyleyeyim. Çok fena artık, tamamdır yani.
Hadi.
Doldu. Nikah memuru ben artık bu nikahı kıyamayacağım desin. <laughs> O sırada ben geliyorum.
Evet efendim, birçok kez müdahale ettik.
Bilmiyorum, razı mı değil mi abi? Bizi aşar bu iş yani.
Kusura bakmayın, bu şekilde nikah
Şahitsiniz değil mi abi?
Valla Ferman Bey'e sor.
akdedemeyeceğim.
Ben bilmiyorum.
Bu şekilde nikahı akdedemeyeceğim. Nikah akdini feshetmek zorunda kalacağım efendim. Evet.
Abi kurban olayım. Bir şey diyeceğim.
Valla ben karışmam abi daha. Ben artık şimdi olacağım kadar rezil oldum Bahadır şimdi.
Yok mu? Abi bir şey... Ferman abi.
Ne diyeyim ben şimdi? Abi sen, ben rezil oldum yani sen.
Kimse yerinden kıpırdamasın. Ben geliyorum arkadaşlar. Bu nikah bugün kıyılacak.
Ya bir şey...
Ama bak rezil oldum adama ya. Ama rezil oldum ya.
Rezil olduk gerçekten.
Hadi gel, gel hadi.
Anne. Ya bak kaç kilo biliyor musun bu?
Kumar diyorlar.
Nasıl gelin ya şu an?
Yok para aldım diyorlar, 100 bin lira diyorlar. Ben 100 bin lira bende bir şey. Gitti adam bir şekilde.
Ya ne yapayım ben delireyim.
Gelir eder bilmiyorum.
Golü atarım hocam.
Beşiktaş Belediyesi beni yetkili kıldı. Nikahınızı ben kıyıyorum. Zaten biraz önceki memur sahteydi. Evet. Gerçek memur bu. Kabul ediyor musunuz? Evet, ediyorum. Evet, kameralar alıyor mu? Buyurun şöyle alalım. Tebrikler arkadaşlar. Arbedeniz daha yavaştı bu sefer. Tebrikler. Tebrikler. Çığlıkları önleyebildik. Efendim nasıl buldunuz? Bu da sizin payınıza düşen şakamızdı. Yeni programımız. Evet.
Ben hayatı tesbih yaptım, onlar beni tesbih.
Evet, bu sefer böyle oldu. O zaman şimdi tesbih eseriyle hep beraber şu meşhur oyununuzu bir oynayın bize. Çünkü damadın içinde kaldı, oynayamadı efendim bir türlü.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Geçmişine sayıyormuşum.
İşi yok, gücü yok. Kumarbaz diyorum herif.
Valla sevgili dostum Serdar Seki beni aradığı zaman işte böyle böyle senin çok hayranın bir kardeşim var, gariban bir kardeşimiz var dedi. Benim de yüreğimin nasıl yufka olduğunu bildiği için bu kadar işimin yoğunluğu arasında kabul ettim saat 4'te geleceğimi. Gayet de zaten geline damat çıkarken benim şarkımla beraber çıkıp oynadılar falan. Mutlu da oldum. İlk önce de ya dedim kamera şakası mı değil mi? Sonra vallahi öyle bir güzel oynadılar ki abla kendini yere atınca sara mara geçirdi.
Senin ailen yok artık.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana.
Anne! Ben bu şartlarda evlenemem ya.
İkilemde kaldım yani, kalkayım mı oturayım mı bir şey anlayamadım ya. Bir kal geldi bana ya. Orada bir durdum yani. Ne kalkabiliyorum <laughs> ne şahitlik edebiliyorum. Bir ikilemde kaldım. Serdar'da da bakıyorum. Serdar da maşallah klip yönetmeninden bayağı bir oyunculuğu da öğrenmiş.
Ben bir abi şuna bir müdahale edeyim ya.
E dedim zaten yani sıkıntı paraysa ben vereyim parayı. Yani iki genç birbirini sevmiş, flört etmiyorlar yani. Evliliğe adım atıyorlar. Para sıkıntı değil mi? Ben dedim orada. Ben vereyim bunu kalırsa. Ya zaten bir dejavu beyin gitti benim zaten. Demet abla bu Demet Akbağ mı değil mi falan. Ondan sonra Demet abla görünce ondan sonra aa dedim tamam bir şakalandık dedim orada. O film zaten oradan sonra koptu.
Beşiktaş Belediyesi beni yetkin kıldı. Nikahınızı ben kıyıyorum.
Vallahi hala titriyorum yani. <laughs> Böyle. En korktuğum şey bir gün bir nikahta gerçekten şahitlik edeceğim bir düğün. Kızın ya da baba tarafından düğünün basılmasıydı. <laughs> Onu da yaşadım yani. Mükemmelsiniz. Bütün oyuncu arkadaşlarımı buradan tebrik ediyorum. Hep diyordum yani benim bütün meslektaşlarıma şaka yapılır şaka yapılır herhalde bir gün de bana yaparlar diye düşünüyorum ama ne zaman diye o gün bugünmüş. Biz de şakalandık abi. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.